Revit'taşlar, bu videoda Callout ile Drafting View çalışmasını yapacağız. Önemli bir detaylandırma konusudur. Projemizde Drafting View'da burada bir sürü Drafting View'umuz var. Mesela atıyorum pompa şemaları, ne bileyim banyolar vesaire. Bunlar aslında bizim projemizde olmayan ama detay olarak kullandığımız AutoCAD'de çizilmiş veya ne bileyim şeyden internetten alınmış bir takım image'leri alıp Drafting View'da tekrar çizerek onu kullanabiliyoruz. Bu kaynakları ne şekilde kullanıyorsanız o şekilde tasarlayabilirsiniz. Yani herhangi bir CAD çizimini import de edebilirsiniz, link de edebilirsiniz. Aynı şekilde PDF'leri import veya link ederek veya bir resim ekleyerek mesela burada herhangi bir çizimi aldık. Bunun ölçeklendirmesini yaptık. Şurayı 3 santime ayarladık mesela. Bununla ilgili olan bütün gerekli çizimleri yaptık ve elimizde bir drafting view oluşturduk. Revit'te drafting view projeye model elemanlarını eklemeden iki boyutlu çizim yapabilmek için kullanılan bir görünümdür. Drafting View iki boyutlu bir görünüm. Bu görünümde sadece iki boyutlu çizim araçları kullanarak detaylar, kesitler veya şemalar oluşturabiliriz. Mesela burada işte çizim sembolleri hakkında şemalar oluşturmuşuz. Bunların tamamı bizim Revit'te kullandığımız normal çizim teknikleriyle yapılmış şeylerdir, çalışmalardır. Ne bileyim işte hatta tek hat şeması işte güçle ilgili olarak ne tür bir şema istiyorsanız bu şeyleri çizme şansına sahipsiniz. Drafting View normal şartlar altında View tabında Create altında Drafting View ile açılan bir paftadır, görünümdür. Burada bir resim verirsiniz, ölçeği tayin edersiniz. Ondan sonra OK dediğiniz anda bu paftaya ulaşırsınız. Daha sonra burada işte çizim araçlarını kullanarak değişik adını siz koyun, detay, kesit, şema, görünüm ne isterseniz onu yapma şansına sahip oluyorsunuz. Daha sonra bunları callout'la çağırıp kullanacağız. <clears throat> Drafting View'larda model elemanları, yani duvarlar, kapılar, pencereler, yani bunların görünmez ancak planlar ve kesitler gibi diğer görünümlerle birlikte projeye açıklayıcı detaylar eklemek amacıyla kullanıyor. Bu drafting view dediğimiz olaylar. Tekrar edersek model elemanları ki bunları duvarlar, kapılar, pencereler, merdivenler, kıl tüy neyse model elemanları görünmez ancak planlar ve kesitler gibi diğer görünümlerle birlikte projeye açıklayıcı detaylar eklemek amacıyla kullandığımız görünümlerdir. Yani siz projede bir foseptik tankı veya kapağı için bir şey yapmazsınız ama bunu bir drafting view olarak getirir projenize dışarıda çizilmiş, AutoCAD'de çizilmiş veya resimler olan image olarak şeyinize, projenize takar, sürüklersiniz olayı. Yani bir de bunlarla ayrı ayrı uğraşmazsınız. Genellikle bunlar teknik detaylar, ne bileyim yapısal çizimler, mimari detaylar, kesit detayları gibi görseller oluşturmak için kullanılırlar. Bu drafting, yarattığımız drafting view'lar. Bu sayede projede daha önce modellenmemiş yapısal ya da mimari detaylar hızlı bir şekilde eklenmiş oluyor. Bir taslak görünümde bir ayrıntıya atıfta bulunduğunuzda call out yaparak, yani çağrı baloncuğu şuradaki call out kullanarak bir atıfta bulunduğunuzda reference other view ile şuraya geldiniz. Tabi burada olmamanız lazım. Herhangi başka bir view'da bunu yapabiliyorsunuz. Mesela section'a gittik. Kesit A veya kesit B'yi aldık.
Geldik mesela şuradaki olaya. Burada Callout yaptığınızda Reference Other View ile şuradan seçtiğiniz bizim neydi bu, tahmin ediyorum 10 numara. Şu merdiven yapısı. Şimdi bunu göstermek için ne yapabilirim? Şöyle bir Callout oluştururum. Şunu biraz daha genişlettim. Bunu da şöyle bir yere aldım mesela. Ne zaman ki Revit'te biliyorsunuz mavi başlı olan her şeyi tıkladığınızda size o detaya götürür. Bu aslında dışarıda Drafting View olarak hazırlanmış bir yani şurada Drafting View olarak hazırlanmış, şu komutla hazırlanmış bir görünüm. İşte burada basamaklar, rıhtlar, işte harcı, kılı, tüyü her şeyi çiziliyor. Bunlar bir şekilde adlandırılıyor ve işte sizin elinizde böyle bir çizim olmuş oluyor. Bu çizimle siz herhangi bir model elemanı kullanmadan aktarmak istediğiniz bilgiyi aktarmış oluyorsunuz. Merdiven yapısı. Aynı şekilde merdiven detayı. Yani bu da haricen çizilmiş bir çizim. Bunu da işte getirip kesit BB'de buradan takarsanız buraya Callout dedim. Reference Other Drawing dedim. Ve buradan seçtim. Neyi seçtim? Merdiven detayı. Bunu da şu şekilde aldım. Atıyorum. Tabi bunların nasıl işte ayarlandığını filan daha önceki videolarda anlattığım için şuradaki büyük çizgilerin küçüğe nasıl çevirirsiniz onlara girmeyeceğim. Gerçi çok da zor değil. Object Style'dan giriyorsunuz. Annotation'dan <clears throat> Callout boundary, işte şuradaki dash yerine line pattern'da başka bir şey seçiyorsunuz. Apply OK dediğinizde şu çizgilerin karakteri değişmiş oluyor. Burada dikkat edeceğimiz olay <clears throat> siz callout'unuzu <clears throat> normal olarak Reference Other View olarak seçtiğinizde Revit otomatik olarak buraya sim yapıştırır. Sim similar'ın kısaltılmışıdır. Yani bunu otomatik olarak Revit buraya ekler. Ne zaman ki bunu bir paftaya yerleştirdiniz, o zaman şuradaki çizgiler, tek ve üç çizgi, pafta numarasını ve çizim numarasını gösterecek şekilde belirgin olur. Yani siz Reference Other View seçtiğinizde açıklamanız Callout baloncuğunda otomatik olarak sim olarak gözükecektir. Bu Revit tarafından varsayılan bir ayardır ve başvurulan ayrıntının gerçek başvurulan ayrıntı yerine başvurulan açıklamayla benzer olduğunu belirtir. Yani bu ayrıntının gerçek başvurulan ayrıntı değil ama buna benzer bir ayrıntı olduğunu gösterir. Yani %100 şuradaki şey, mesela şunun için konuşursak tıpatıp kaç numaraydı o merdiven 10, şu tıpatıp gözüküyor. Her ne kadar bu da tam bir proje değildir. Yani tam tamamlanmış bir şey değil. Yani şurada harçlar olmalı, ne bileyim şurada da harç olmalı vesaire. Burada düz bir plaka yapmış, üstüne basamaklar koymuş. Şu gösterim şekli de mesela doğru değil. Burada bir takım hatalar var. Onları da belirtmekte fayda var. Yani siz burada yönteme bakın. Yani şu detayın doğru olup olmadığına şimdilik bakmayın. Ama geldik şu çizime mesela, şu olaya. Buna gittiğimiz zaman o da bizi şuraya getirecektir büyük ihtimalle. Bunu okeylememiz lazımdı, yoksa göremiyoruz. Bu mesela yukarıdan aşağı bu şekilde iniyor. Halbuki kestiğimizde bu şekilde iniyor. Yani demek istediğim, Revit tarafından varsayılan bir ayar olan sim tanımlamasıyla gelen sim similar benzer olay işte vurgulamasıyla gelen bunlar bu call out baloncukları Başvurulan ayrıntının gerçek başvurulan ayrıntı olmadığı ama işte buna benzer bir açıklamayla benzer olduğunu belirten bir olaydır. Burada <clears throat> herhangi bir şeyde, söyleyin adını, Drafting View'da bunların nasıl çizileceği konusuna girmeyeceğim. Bunları siz rahatlıkla buradan Drafting View açtığınızda buradaki araçların tamamını kullanarak annotate altında işte detail line, region yaratırsınız. Masking region veya fill region, component yaratırsınız. Ondan sonra revision Callout, detail group, insulation, text kullanarak vesaire bunlar üzerinde çalışmanızı yaparsınız. Ne zaman ki bitirdiniz, bu bizim Drafting View altında çıkar ve artık siz onu projenizde istediğiniz şekilde kullanırsınız. Bütün bunlar normal bir çizim yaparken, Annotate'de normal bir çizim yaparken kullandığınız araçlarla yapılmış çalışmalardır ama bunlar 3 boyutlu değil, 2 boyutludur. Bunu aklımızda tutuyoruz ve Callout'la Drafting View çağırmanın yöntemini bu şekilde başarmış oluyoruz. Revit'taşlar.